Adliyede yoğunluktan bahsetmiştik efendim. Baro Başkanı, Elazığ Baro Başkanı Mustafa Yentürk'ün açıklamalarıyla, Yentürk'ün açıklamalarıyla devam edelim.
Koronavirüs salgını sonrasında normalleşme sürecinin başlamasıyla birlikte adliyelerde aşırı bir yoğunluk yaşanıyor. Konuyla ilgili mikrofonlarımıza değerlendirmelerde bulunan Elazığ Barosu Başkanı Avukat Mustafa Yentür, adliyelerde gerekli tedbirlerin alındığını fakat vatandaşların kendi sağlıkları açısından davalara bizzat katılmak yerine dava takibini avukatlarına bırakmalarını istedi.
16 Haziran'dan itibaren, yani dün itibariyle adliyede normal mesailerine, adliyede personellerde normal mesaisine başladı. Biz de normal mesaimize başladık ve duruşmalar devam ediyor. Tabii ki ilk gün olması sebebiyle Elazığ Adliyesi'nde bir yoğunluk yaşandı. Bu yoğunluk neticesinde risk yok mu? Gerekli önlemler alındı ama risk halen devam ediyor. Malum Elazığ'da vaka sayısı her gün artmakta. Her geçen gün biraz daha artıyor. Dolayısıyla risk taşıyan insanların girmemiş olma ihtimali yok diye düşünüyorum ben. Özellikle her ne kadar adliye girişinde ateş ölçülerek, kontroller yapılarak içeri girilse de bunun yeterli olduğunu düşünmüyoruz. Zaten adliyemizin veya adliye personelinin veya başsavcılığın da bu kadar ileri derecede bir tedbir alması söz konusu değil. Nihayetinde sağlık kuruluşu değiliz. Biz test yapıp içeri alma ihtimali olmadığı için adliyelerde risk devam ediyor. Başsavcılığımız sağ olsunlar gerekli önlemleri aldılar mesela. Adliye girişinde cihazlarla ateş ölçülerek insanlar içeri alınıyor. İçeri alındıktan sonra gerekli mesafeler kontrol ediliyor zaten. O yönde zaten işaretlemeler de yapıldı adliye içerisinde. Sosyal mesafenin korunması açısından asansörlere dahi işaretlerle yerleşim yerleri belirtildi. Asansörde en fazla 3 kişi bulunabiliyor zaten, bir kısmında 2 kişi bulunabiliyor. Bizim bu süreçte vatandaşla biz avukatlar olarak ve adliye personel olarak maksimum düzeyde dikkat ediyoruz virüs ile ilgili. Vatandaşlarımızdan isteğimiz, biz bu kadar dikkat ederken kendileri de dikkat etsinler. Mümkün olduğu kadar kendileri Adliye Sarayı'na gelmesinler, Adalet Sarayı'na. Duruşmalara zaten avukat takip ediyor. Kendileri bizzat katılmak merakıyla hem bizi hem kendilerini riske atmasınlar. Vatandaşlardan talebimiz de bu.